Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SGK kıdem tazminatı yazısı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Kıdem tazminatınızı almak için yapmanız gereken çalıştığınız yerdeki Sosyal Güvenlik İl veya Merkez Müdürlüğü'nden kıdem tazminatı alabilir yazısını alarak işverenize iletmektir. Bu şekilde emeklilik için yaş sınırı beklerken 15 yıl 3600 gün kıdem tazminatı işveren tarafından size ödenmesi gerekmektedir. Yani bu yazıyı SGK'ya şahsen başvurarak kolaylıkla alabilirsiniz. Bunun için bir tane evrak imzalayacaksınız. Bu evrakla birlikte kıdem tazminatı yazısı almak istiyorum şeklinde kendiniz kolaylıkla temin edebileceksiniz. Bu yazıyı işverenize verip kıdem tazminatınızı kolaylıkla banka hesabınıza alabilirsiniz. SGK'nın gerçekten yapmış olduğu güzel uygulamalardan bir tanesi de bu. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.